Hizmet hareketine en çok saldırdıkları yerlerden bir tanesi de Türkçe Olimpiyatları meselesi. Vay efendim, Türkçe Olimpiyatlarında siz çocuklara şarkılar söylettiriyorsunuz, danslar ettiriyorsunuz, küfür içerisindesiniz, günah işliyorsunuz vesaire. Bunlara ne demek lazım? Bu meseleyi nasıl anlamak, nasıl algılamak lazım? Ve bu eleştirilerinde o insanlar haklılar mı, haklılık payları olabilir mi? Siz din adamısınız, adaletli konuşacağınıza inandığım için buyurun hocam.
Türkçe Olimpiyatları önce Türkiye içinde yapılıyordu malumlarınız.
Evet.
Ve daha sonra uluslararasına taşındı. International bir vaziyet aldı. Dünyadan hemen hemen 150-160 ülkeden insanlar geliyor. Sadece kızlar değil, erkekler de katılıyor.
Hı hı.
Ve orada Türkçemizle, güzel Türkçemizle Türkçenin içinden zuhur eden şarkılar, türküler, bazen ilahiler söylüyorlardı ve uluslararası bir kaynaşma oluyordu. Öncelikle şu hususa temas etmeliyim ki, dinin dünyaya tanıtılmasında kimlere hangi seviyede dini Müslümanlık olarak da tanıtacaksanız, onda bir tedricilik esastır. Yani önce şunu anlatacağım.
Nedir hocam?
Eğer bunu kabul ettirebilirsem, sevdirebilirsem kendimi, şunu da kabul ettirebilirsem, daha sonra o birinci kabul edilmişliğin üstüne ilave şunu anlatacağım. Eğer onu da kabul ettirebilirsem onun üstüne şunu anlatacağım. Yani kademe kademe, kademe kademe insanlara Müslümanlık anlatmak, Müslümanlıkla, İslamiyetle buluşturmak.
Hı hı.
Bunu temelde bilmek lazım. Bir şey daha söylemeliyim burada. Belli ölçüleri bilmeden bu mevzuyu anlatamam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa gönderilmiştir. Bu istü ene kâfeten linnas. Yani ben bütün insanlığa gönderildim. İnsanlığın peygamberi. Dünyada 8 milyar insan varsa şu anda 8 milyara ulaşmalıyız biz. Keza Kur'an-ı Kerim de hüdellinnas olarak gönderilmiştir. O da bütün insanlığın kitabıdır. Dünyada 8 milyar insan varsa 8 milyara Kur'an'ı anlatabilmeliyiz, duyurabilmeliyiz. Eğer sadece kendi ülkemizde cami cemaatine Müslümanlık anlatacaksak, öyle insanlığın dili olan şarkıya, türküye, öyle merasimlere gerek yok. Eğer sadece tekke ve zaviyede zikir çekenlere, kendi sarığımızı saranlara, cübbemizi giyenlere Müslümanlık anlatacaksak böyle bir hamleye gerek yok. Ama eğer dünyadaki insanlara ulaşmak istiyorsak, Önce onların seviyesine inerek onların da hoş gördüğü sevimli bir atmosfer içerisinde acaba onlarla nasıl bir temas kurabilirim?
Hı hı.
Atkı hatları gibi ilk bağlantıları nasıl sağlayabilirimin peşinde olması lazım. Bugün dünyada iki tane bu mevzuda kültür gücü var. Bir tanesi spor, bir tanesi de bu işte şarkı, türkü vesaire yani.
Ve sinema.
Sanatlar diyebiliriz. Sinema vesaireyle beraber diyebiliriz. Eğer bunları arzu ettiğiniz ideallerinizin istikametinde kullanmazsanız sadece camide 5-10 ihtiyar, tekke ve zaviyelerde esneyerek zikir çeken bazı insanları dindar olarak bulabilirsiniz. Meseleyi anlaşılması için şunu da ilave etmeliyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafa irşatçılar gönderdi. Özellikle Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra. 10 sene harp olmayacak. Rahat. Etrafta demokratik harp de olmayacağına göre bir huzur var demek. Harp yok. Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderdi. İrşatçı olarak. Muaz İbni Cebel akıllılık yaptı. Geldi Efendimiz Aleyhisselam'a dedi ki ya Resulallah, beni Yemen'e irşatçı olarak gönderiyorsun. Nasıl davranmamı tavsiye edersin? Evsini ya Resulallah dedi, bana tavsiyelerde bulun. Efendimiz Aleyhisselam ona 3-4 kademede tavsiyede bulundu. Bir, dedi ki ya Muaz, sen bak ehli kitap bir kavme gidiyorsun. Oraya gittiğin zaman hemen benden bahsetme yani.
Hı hı.
Peygamberliğimden bahsetme. Sen ehli kitap bir kavme gidiyorsun. Onlarda bir Allah inancı var ama teslis var. Yahudilerde de Üzeyir Allah'ın oğlu diyerek teslis var. Hristiyanlarda da İsa Allah'ın oğlu diyerek teslis var. Yani tevhid yok onlarda. Bir Allah inancı var ama teslis akidesi var. Onun için dedi sen önce uzun süre tevhid içinde bir Allah'ı anlat. İnancı önce teslisten tevhide çek. Eğer bunu kabul ederlerse peygamberlikten bahset. Benim peygamberliğimden değil. Peygamberlik diye bir hakikat var, bir müessese var. Yani Hz. Musa da peygamber, Hz. İsa da peygamber ve hakeza. Onların bildiği sair isimler peygamber olarak. Eğer onu da kabul ederlerse benim peygamberliğimden bahset.
Hı hı.
Eğer onu da kabul ederlerse ibadetleri anlatırsın.
Dikkat ettiyseniz burada tedricilik var. Zaten şeriatın, dinin teessüsü de tedrici olmadı mı? Mesela İslam'da en son haram kılınan şey faizdir. Veda haccında haram kılınmıştır. 23 sene vahiy geldi ama en nihayet veda haccında ilk kaldırdığım veda hutbesinde Efendimiz amcam Abbas'ın faizidir dedi. Ve Abbas da bunu kabul etti. Niye hemen baştan faiz haram kılınmadı? Ta sona bırakıldı. Çünkü o altyapıyı hazırlamadan üstüne bir şey ilave etseniz o sahiplenilmez, yaşanılmaz o. Az önce geçti mesela tesettür de peygamberliğin 18. senesinde farz oldu. 18 sene ayet geliyor, peygamberin hanımları bile açık, tesettürlü değil. Neden? Çünkü onu yaşayabilmek için biraz altyapı lazımdır. Altyapıda iman lazım, Allah'ı tanımak lazım. Birinci farz, ikinci farz, üçüncü farz olan ibadetleri yaşamak lazım. Ta sonra o noktaya gelince işte bu da farzdır, işte bu da haramdır diyebilirsiniz. Onun için biz dünyaya Müslümanlığı anlatacaksak, dünyanın dili, canım hiç evinde insan şarkı, türkü çekenler televizyonda görmüyor mu? Sanki böyle diyen insanlar devamlı Kur'an okuyor, ilahi dinliyormuş gibi. Bu dünyanın bir realitesi. Dünyaya ulaşacaksak, özellikle bir de Türkiye'yi dünyaya tanıtacaksak.
Hı hı.
Bu çok önemli. 3 asırdan beri Türkiye'nin dünyada bir markası yok. Hiçbir markası yok. Ve işte bu Türkçe olimpiyatlarıyla dünyada Türkçe olimpiyatları Türkiye'den bir kültür yükseliyor. Türkiye'den bir eğitim furyası bütün dünya. Dünya bizden ders alacak, dünya bizden kültür alacak hale gelmiş. Verici olanlar daima üsttedir. Ayet de var bu mevzuda, hadis de var.
Hı hı.
Aradan bir şey söylüyorum. Verici olanlar. El yedül ulya hayrun min el yedül süfle. Efendimiz üstteki el, alttaki elden hayırlı, üstteki el veren el. Yani veren olduğu sürece üstte. Bu sadece malda cömertlik olarak üstte olma değil. Biz fikir veriyoruz, kültür veriyoruz, eğitim veriyoruz bütün dünyaya. Milletin bağrından çıkmış ve aynı zamanda milletin iman ve İslamiyet ahlakıyla dünyaya dağılmış. Dünyada bulunan insanlara eğitim, kültür, ilim vermek, verici olmak. Millet bu çapta verici olmaya devam etseydi, İngilizlerin batmayan devleti gibi Türkler ve Türkçe'de batmayan bir güneş olacak.
Hı hı.
Dünyanın her tarafında Türkçe olacak, Türk milletinin örfü olacak, Türk milletinin inancı, ahlakı olacak. Kademe kademe insanların anladığı dille Bir güneş batmayan ülke haline gelecektik. Fakat Yezid döneminden bugüne kadar tarihin hiçbir döneminde millete bu kadar balyoz vurmamış bazı zavallılar sonra kalktılar, bunu da engellediler. Türk milleti dünya milleti olmasın. Türkçe dünya devi, dünya dili olmasın. Dünyada herkes İngilizce kullanmaya mecbur kalsın. Bu öyle bir ihanettir ki tarih bunu affetmez, etmeyecektir. Ve böyle insanlar atomlardan daha küçük, zerrenin de en küçük parçası varsa tarih nazarında o hale, o derekeye maalesef düşmüş kimselerdir. Onun için Türkçe sadece bir Türkçe şarkı türkü öğrenme değildir o mesele. Şarkı türkülerimiz de tarihin kültürü açısından önemlidir. Mesela sadece böyle tekrar ediyorum, millete şarkı türkü öğretmek değil. Zaten o çocuklar da o okullarda şarkı türkü öğrenmiyorlar. Yani yılda bir tane şarkı ezberliyor, gelip bir defa söylüyor. Ertesi sene o kız, o oğlan şarkıcı değil. Yani onun mesleği türkücülük değil. Orada bir şarkıcı, türkücü yetiştirmiyoruz yani. Mesele sadece bir tane türkü, bir tane şarkı farklı dillerden Türkçe olarak geliyor ve ben sizin milletinizi kabul ettim. Sizin güzelliklerinizi kabul ettim. Eğer siz Müslümansanız ben de Müslümanlığı kabul ediyorum. Ufkuna yükselecek böyle bir zemin hazırlama, yumuşatma ufkuydu bu. Ama sen kendi iç dünyanda şarkı dinleme veya türkü dinleme, gitme. Sen eğer onları günah kabul ediyorsan oraya gitme. Sen kendi şahsi indi içtihadın fetvan içerisinde ki bu yönüyle isabetli olabilir. Haklılık payları var mı dediniz. Bu yönleriyle onlar haklı da olabilir. Kendisi şarkı dinlemeye, türkü dinlemeye gitmesin. Evinde de çekmesin, çocuklarını öğretmesin. Öyle bir radyo, öyle bir televizyon dinlemesin. Yani meseleyi bir bütünlük içinde ele aldığınız zaman burada mesele sadece şarkıcı, türkücü yetiştirmek değildir. O çocuklar da bir tane şarkı öğreniyor ama geliyor, kaynaşıyor. Onların çoğu Müslüman. Müslüman ülkemizle tanışıyor, Müslümanların mürüvvetini görüyor, ikramını, izzetini, cömertliğini, adaletini, merhametini görüyor ve bu onlar için de bir halat ve sonra perde arkasında belki o çocuklarla meşgul olan öğretmenler onlara kendisini haklı gören insanların da düşündüklerini belki anlatmaya çalışıyorlar. Böyle dünyada bir Müslüman Türk'ün mayası mayalanırken sırf böyle intikam duygularıyla, hırslarıyla bunları engellemek bile o kadar korkunç bir felakettir ki öyle Ahirette bunların hesabını verme şansları yok.
Evet.
Onların ekibi içerisinde Abdullah Gül bile o zaman demişti ki ya yurt dışındaki okullara karışmayalım dedi. Demek onun vicdanı da almadı. Pek çok insanın vicdanının bunu kabullendiğini düşünmüyorum. Onun için imanın anlatılmasındaki, İslam'ın yayılmasındaki o tedriciliği de yırttı attı bunlar.
Şarkı dinlemek ya da şarkı söylemek haram mı? Doğrudan doğruya İslam buna ne diyor? Kısaca cevap verirseniz arkasından bir soru daha soracağım.
Kadın sesi olunca mahrem olmayan erkeklere karşı kadın sesi için belki haramdır denebilir mi denemez mi bilmiyorum ama mutlak manada şarkı, türkü dinlemek eğer şehveti tahrik etmiyorsa, şeytani duyguları tahrik etmiyorsa şarkı, türkü dinlemenin dini fetvalar açısından hiçbir mahsuru yoktur.
Hı hı. Peki mesela böyle soru işareti diyebileceğimiz bir işle hayırlı bir işe girişmek ne kadar doğru olur?
Şimdi o insanlara başka türlü ulaşma şansınız yok.
Hı hı.
Yani o insanlara siz takva ile giderek ondan sonra gelin size ben Kur'an anlatayım, bak Kur'an şöyle nazil oldu filan. O dünyadaki 8 milyar insana ulaşma şansınız yok. Eğer oradaki hedef 8 milyar insana ulaşmaksa herhalde <coughs> o tedriciliğin seyri içinde daha onların dersleri fergaba çıkmamış.
Hı hı.
Onlar daha tevhid içinde bir Allah inancına bile sahip değil. Yani öyle bir İslami elastikiyetle orada, ama sen şahsım adına, mesela ben şahsım açısından Türkçe olimpiyatlarına Türkiye'de bir defa gittim. Gitmiyordum. Neden? Benim gibi bir insan öyle kızların şarkı çekmesine bakmamalı. Ben kendi şahsi fetvam değil de takvam açısından, belki fetvam açısından da gitmeyebilirim.
Hı hı.
Ama biz az önce arz ettim, yani inanmış Müslümanlar açısından meseleye bakmıyoruz. Dünyadaki insanlar 8 milyar insana nasıl ulaşabiliriz, nasıl bir hat atabiliriz, nasıl onlarla temas kurabiliriz? Daha sonra da o tedricilik içinde zamanla anlatacaklarımız var diye düşünürsek, yani başka da çare olmadığı için o insanlara ulaşmada böyle bir yol.
Hı hı. Evet.
Eğer bu arada bazı insanlar istemeyerek de günah işledilerse ona da tövbe istiğfar etsinler. Tövbe istiğfar kapısı herkese açıktır.
Evet hocam. Bir seyircimiz demiş ki olimpiyatlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katılmasıyla ilgili ithamlar da var hizmete karşı. Bu konuda hocamız ne der demiş. O meselenin aslını biliyor musunuz hocam?
Çok fazla bilmiyorum.
Evet. Hani bir rüyada görülmüş, bir rüyada görülmüş ve rüyada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olimpiyatların yapıldığı stadı teşrif etmişler.
Sadece böyle
Bunun üzerinden işte peygamberi bunlar olimpiyata getirdiler diyerek saldırmışlar. Bunlar
rüya ile amel etmez yani. Ben orada şöyle bir şey hissediyorum. Niyet halis.
Çünkü meseleyi sadece olimpiyatlarda şarkı türkü söyleyenler olarak bakmamak lazım.
Evet.
Bunların arkasında bir senelik ihlaslı insanların gayretleri var. Mesela Mozambik'ten bir oğlan geldi Türkiye'ye, biliyorum onu. O oğlan o şarkıyı bir senede her gün müteaddit defa tekrar etmekle ezberledi, yaptı, etti. Ama o çocuklar var ya, gece teheccüd namazına kalkacak kadar dini ağırlığı olan çocuklardı yani.
Hı hı.
Yani o meselenin sadece siz 200 saatlik o sahnedeki durumuna bakarsanız, yani Efendimiz'i şarkı dinletmeye getirmiş gibi olursunuz. Böyle bir rüya ile onu bağdaştırmak da doğru değil aslında. Rüya ile amel de edilmez de, fakat o işin perde arkası var. Çünkü o çocuklar döndükleri zaman Türk milletini seviyor, kaldığı evlerdeki insanlara bağlanıyor, gözyaşlarıyla ben de Müslümanım diyor, şehadet getiriyor, namaz kılıyor, kitap okuyor, o da kendi çevresindeki arkadaşlara anlatacak hale geliyor ki bunlara baktığınız zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın destekleyebileceği bir şey de diyebiliriz.
Evet. Benim de böyle şahit olduğum hadiseler var. Güzel hadiseler hem de. Türkçe olimpiyatlarını sadece şarkı söylemek, dans etmek olarak gören bir zihniyet, meselenin arkasında İslam'ı sevdirme, İslam'ı anlatma, kendi örf ve adetlerimizi anlatma, tanıtma ve de aynı zamanda bir mümin, bir Müslüman nasıl olurun sorusunu dışarıda empoze edildiği gibi değil, böyle de Müslümanlık var diyerek gösterme şeklinde arkadaşlarımızın çok ciddi gayretleri vardı. Daha özel şeyler de biliyorum. Böyle kelime-i şehadet getirenler de biliyorum mesela çocukların arasından, ama onları çok anlatmaya gerek yok.
Çok var. Çok var. Çok. Yani ben mesela Mozambik'tekilerini bilirim. Gece teheccüd namazına kalkan okulda okuyan çocuklar vardı. O şarkılar bahanesiyle gelmiş, velisi gelmiş vesaire. Yani bunları bu kadar detaylı anlatmak da yine bazı insanları tahrik edebilir.
Evet, rahatsız eder.
Böyle bu diğer bir kısım İslami cemaatlerin filan hücum etmesi, bunları bilmediklerinden, anlayamayacakları kapasiteleri olduğundan değil.
Hı hı.
Ya yani bunlar çoğalıyor, biz çoğalamıyoruz. Hazımsızlıktan sadece, yoksa dini fetvasından filan da değildir. Ben bir noktaya daha müsaadenizle temas etmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Bu olimpiyat mevzusunda. Olimpiyatın bir şarkısı da var. Dünyanın barış içinde olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Tabiri hatırlayabildiniz mi? Onu sonra İngilizce olarak da söylemeye başladılar.
Evet.
Yani dünyada insanların barışması ile alakalı.
Şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Evet.
<coughs> Müslüman Türk'ün bağrından, Anadolu'nun bağrından binlerce, milyonlarca şühedanın kanını, canını verdiği Anadolu'nun bağrından dünyaya bir barış simgesi uzatılması, zeytin dalı uzatılması ancak bu olimpiyatlarla mümkün olabildi.
Hemen bakıyorum hocam.
Bunu anlayabilsek keşke.
Hocam sözü buldum. Diyor ki, gördüm nurlu geleceği rüyamda bir gece, ışıklar yağıyordu her yer sessizce, ahenkle işleyen saat gibiydi, bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, her taraf gökler gibi pırıl pırıl yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya.
Evet, buna temas etmek istedim ben.
Hı hı.
Mesela o cümlelerde düğümleniyor olimpiyatların. Şöyle demek istiyorum. Biz 3 asırdan beri İslam'ı Osmanlı'nın belli dönemleri de kritize edilebilir. İslam deyince elinde kılınç olan, kalkan olan, silah olan ve Müslümanlığı kabul etmeyenlere karşı hışımla böyle üstlerine giden, yani İslam dendiği zaman bir terör dini gibi.
Hı hı.
Hem Afrika'da hem Avrupa'da genelde böyle bir algılama var. Ve Müslümanlar da bunu haklı çıkartacak şekilde hareket ettiler.
Amerika'da da öyle.
Evet, yani İslam deyince terör dini, adam öldüren, bir yere basan, mal ele geçiren, yani Müslümanlık böyle tanıtılamaz. Yani adam öldüren IŞİD kafasında, Boko Haram kafasında, Taliban mantığında dünyaya böyle bir din sergilenemez. Belli duvarların yıkılması lazım insanların İslam'a gelmesi için.
Evet.
İslamiyet'in bütün fikirlere hak, hem dünyayı kucaklayan hem ahirette ebedi saadeti kucaklayan Kur'an, sünnet yani dinimiz öyle algılandı ki insanları öldüren anarşist, terörist bir din gibi algılandı. Ve bugün dünyadaki siyasal İslamcılar da buna hak verecek mahiyette hareket ediyorlar. Bugünkü Türkiye'deki iktidar da böyle hareket ediyor. Oraya silah gönderiyor, buraya asker gönderiyor. Vur, kır, yani İslam terör dini gibi bir şey. İşte bunu yıkmak çok kolay değildir. Onun için bu Türkçe olimpiyatlarının İslam'ın barış dini olduğunu dünyaya duyurma hamlesinden ibarettir. Bu da en güzel, bütün dünyanın kabul ettiği o şarkılarla, türkülerle, olimpiyatlarla, belli kültür gösterileriyle olabilir. Bir de sporla, bir de sinema ile olabilir.
Evet hocam. Evet.
Neticede Yani ben milyonlarca insana ulaşıldığını, bunların içerisinden binlerce, yüz binlercesinin de İslam'ın berrak simasını gökyüzünün pırıl pırıl olması gibi gördüğünü, o nice gençlerin de imanla, irfanla aynı zamanda ibadetlere başladığını, kendi yakın çevresi arkadaşlarına da bu Müslümanlığı Türk milletinin örfü ile beraber anlattığına şahit olanlardanım.
Evet. Evet.
Onun için Türkçe olimpiyatlarına karşı gelmek demek, Türkiye'nin küçülmesini istemek demektir. Türkiye'nin içine kapanmasını istemek demektir. Bir de böyle Türk milliyetçileri var. Hiçbir işe yaramamış hayatında. Ne dersen ben milliyetçiyim diyor. Şunu yapalım ben milliyetçiyim. Gel şunu yapalım ben milliyetçiyim. Sadece kuru laf yani.
Hı hı.
Lafazanlık. Türk milleti adına hiçbir işe yaramamış. Sadece köstek olmuş bir de böyle kuru milliyetçiler var. Kafa taşçılar var. Halbuki Türk milletinin sesinin dünyaya duyurulması ve önce nasıl İngiltere bütün dünyada İngilizce konuşuluyorsa Türkçe de bütün dünyada konuşulacak. Ama ırkî üstünlük manasında değil.
Evet.
İnancımızla, kültürümüzle kendimizi insanlığa tanıtma. Ama herkes biliyor ki biz Müslümanız ve Müslümanlığı sevdirme hamleleri vardı bunların arkasında. Böyle güzel bir niyetle yapılan hizmetleri sadece şeytan karşı çıkabilir. Üstad Bediüzzaman da bunu bir yerde söylemiş. Böyle bir hizmeti şeytan racimden başka hiç kimsenin karşı gelmeye hakkı yoktur demiş. Aynı cümleyi buraya da koyabiliriz.
Evet.
Şu anda Türkiye'de ne var? Türkiye bereketini kaybetti. Normal kendi okullarımızda bile artık yetiştirdiğimiz insan yok. Türkiye'nin dünyaya ulaşan sesi soluğu yok. Bunları bitirdik de elimize ne geçti? Tarih bunların ince hesaplarını, detaylı bir nefis muhasebesini elbette yapacaktır diye düşünüyorum.
Mutlaka.